Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda sizlere Excelde çalışma kitabı nasıl kaydedilir onu göstereceğim. Şimdi bu çalışma kitabının kısa yollu kaydetme yöntemi var. Onu anlatmadan önce normal şekilde kaydetme nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Burada sol üst köşede dosya sekmesine bastığımız zaman burada karşımıza dosyalar çıkıyor. Burada farklı kaydet sekmesine basmamız gerekiyor. Farklı kaydet sekmesine bastıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Buradan göz at bastığımız zaman burada istediğimiz şekilde nereye kaydetmek istersek oraya kaydederiz. Masa üstüne, indirilenlere, belgelere, resimlere, müziklere. Tabii bu bir Excel dosyası olduğu için genelde ben bunu masa üstünde Excel'lerle ilgili çalışmalarım varsa onlara kaydediyorum. Şimdi burada bu şekilde buraya Excel çalışmaları deyip burada kaydete bastığımızda kaydedebiliriz. Aslında manuel bir şekilde Excel'de kaydetme süreci bu şekilde. Mouse'da dosyaya girip dosyadan farklı kaydete basacağız. Farklı kaydetten göz atla istediğimiz yere kaydı gerçekleştirmiş olacağız. Ama bir zaman alan bir durum oluyor. Onun önüne geçebilmek için direkt CTRL ile S'ye aynı anda bastığımız zaman hemen basıyorum ve karşımıza bir ekran çıkıyor. Kaydetme ekranı çıkıyor. Direkt biz buraya dosyamızın adını yazıyoruz. Excel çalışmaları diye. Dosyamızın adını yazdığımız zaman ben de otomatik olarak konum masaüstü. Ama bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Masaüstü dediğim zaman burada kaydete bastığım zaman otomatik olarak kaydedildi. Kaydedildiğinde buradan görebiliriz. Dosyamızın adı, konumu masaüstü. Yani nerede olduğunu söylüyor. Masa üstünde kayıtlı. Yani elimizdeki çalışma kitabını bu şekilde kaydetmiş oluyoruz. Yani bir yandan dosya sekmesine girip farklı kaydette göz atıp kaydediyoruz. Ama burada CTRL S ile hızlı bir şekilde hemen kaydetme ekranımıza getirip hemen çalışmamızı adlandırıp kaydedeceğimiz konumu seçtikten sonra kayıt işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. CTRL artı S çalışma kitabını kaydetmenin kısa yoludur. Aynı anda basmamız gerekiyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.